Ya yetişmeye çalıştık en son.
Bina sorum, bina sorumlusu gelse size açıklama yapsın.
En son iki tane genç işte aldık.
Gerekli açıklamayı yapsın size. Yani orada yazıyor.
Yani siz ikna olun, bizlik bir durum yok yani.
Son on beş dakika kuralı var maalesef.
Size sorumlu açıklamayı yapsın.
Ama daha var yani, daha iki üç dakika da var.
Yok.
Yok, süre geçti.
O şey oluyor.
Süre geçti.
Sınav başlamadan on beş dakika kuralı var.
Ama peki navigasyon niye yanlış gösteriyor?
Onu bilemem. Keşke bir gün öncesinden bakmak için gelseydiniz hocam.
Ya beş dakika tamam da bize beş dakika olmadan yani daha on, onu on geçe buradaydı.
Gelsin.
beş altı dakika.
Biz on itibariyle bitirdik.
Onu on geçe.
on sekiz.
Öğrencimi getirdim de. Abicim navigasyonda navigasyon bizi yanlış yönlendirdi.
Yani şu an ben şöyle söyleyeyim. E, biz hatta oradaki saate uymadık. altı dakika biraz daha zaman verdik, beş dakika. Şu an alamayız yani, imkansız.
Abicim zaten onu on geçe buradaydık bakın.
İmkansız, almam imkansız. Yani şu an hiçbir şey yapamam.
Ya daha sınav bile başlamadı.
Başladı şu anda iki dakika.
Abicim onu on altı geçe başlamıyor mu? Onu on geçe ben buradayım.
Onu on beş geçe başlıyor, iki dakika başlıyor. onda kapanıyor.
E beş dakikadır beni burada oyalıyorsunuz. Bir alsanız da ben...
Hayır hayır, saat saat onda kapanıyor. Sınav başlamadan önce değil, saat tam onda kapanıyor. O yüzden alamayız, kusura bakmayın. Hayırlısı olsun inşallah.
E nasıl olacak?
Bunu yapacak bir şey yok.
Ya bir sene boşu boşuna mı gidecek?
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Aslında sizin yapacağınız çok iş var da.
Keşke ya. Yok, kesinlikle yok.
Sizin niyetiniz yok yapmaya.
Yani olsa
Olur mu öyle şey?
E olur olur.
olsa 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 emin ol yaparım.
Bayağı olur. Sizin niyetiniz yok.
Ama şu an kesinlikle alamayız.
E olsa niye on dakikadır gelmişim. Çocuğu alsanız.
Bak saat onda bitiyor. Biz oradaki saat saat on iken ben beş dakika daha müsaade ettim. Yani şu an benim yapabileceğim hiçbir şey yok, kusura bakma.
Abi. Bak. Çocuk gelmiş. Bir saatlerde gelseydik gene neyse, sınav başlamadan biz geldik abicim.
Nerede bu? İnan ki bir şey yapamam. Bak inan ki bir şey yapamam. Hayırlısı olsun diyelim. Nasip böyleymiş.
Ya hayırlısı, bu hayırlısı değil işte.
Yani keşke daha erken çıksaydınız.
Bu nasip değil, bu hayırlısı değil ya. Erken çıktık yarım saattir.
Ya Ahlat, nereden geliyorsunuz?
Adilcevaz'ın köyünden geliyoruz.
Bak Ahlat, Ahlat'ın başından ucuna on dakikada gidebilirim.
Tamam ben sana ne diyorum abicim?
Yani şu an benim,
Köy yoluna kadar gittik, navigasyon onu gösteriyor.
bak yanlış anlama beni, saat ondan sonra kesinlikle alamam. Yani ben iyi niyetimi, keşke iyi niyetimi kullanabilsem. Ama benim yapabileceğim yok. Kural bu yani. Kusura bakmayın. Hayırlısı olsun. Hocam şey yapalım.
Hayırlısı böylesi değilmiş işte. Ha, okumaya niyeti olan çocuğu almıyorsunuz siz.
Ama senin kağıdında yazıyor. Sen de biliyorsun yani.
Hanımefendi siz de
Abicim böyle iş olmaz. Daha beş dakika var sınavın başlamasına, geldim almıyoruz. Böyle bir şey mi olur abi? Abi madem öyle bizim bu bizim buralarda yani niye bu şekilde? Bizim buralarda niye bu şekilde? Ya navigasyon niye yanlış o zaman? Bak ya yüze yakın kişi navigasyonu bilmiyordu. Bak çocukları aldım getirdim. Yolda buldum çocukları alıp getirdim ya.
Ya bir açıklık da oldu.
Navigasyona.
Yazık ya.